Merhaba sevgili çocuklar. Ben Semiha Öğretmen. Bugün sizlerle dünya haritamızı inceleyip yeni bir kıtayı tanımaya başlayacağız. Yeni kıtamıza başlamadan önce diğer kıtaları tekrar edelim. Dünya üzerinde 7 tane kıta vardı. Bir tanesi Asya, Avustralya, Antarktika, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika. Bugün sizlerle Amerika kıtasını tanıyacağız çocuklar. Amerika kıtası iki ayrı kara parçasından oluşuyor. Yukarıda kalan kısmı Kuzey Amerika, aşağıda kalan kısmı Güney Amerika. Şimdi de birlikte Amerika kıtasında bulunan bazı ülkelere bakalım çocuklar. Grönland, Alaska, Kanada. Kanada'da çocuklar meşhur bir saat kulesi vardır ve taş heykel vardır. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde Körfez Köprüsü vardır çocuklar. Meksika. Bunlar Kuzey Amerika'da bulunan bazı ülkelerdir. Şimdi bir de Güney Amerika'ya bakalım. Güney Amerika'da ise Brezilya, Peru, Kolombiya, Bolivya, Arjantin, Uruguay gibi ülkeler bulunur. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye Asya kıtasında. Peki sizce Türkiye ve Amerika birbirine çok uzak mı? Türkiye'den Amerika'ya nasıl seyahat edebiliriz? Evet, uçakla ya da gemiyle gidebiliriz çocuklar Türkiye'den Amerika'ya. Türkiye'den Amerika'ya uçakla yaklaşık olarak 11 saatte gidebiliriz. Gemiyle ise yaklaşık olarak 10 günde gidilebilir. Peki sizce Amerika'ya gezmeye gitsek orada hangi hayvanlarla karşılaşırız? Hadi hep birlikte bakalım. Diğer kıtalarda olduğu gibi Amerika kıtasında da çok farklı türde hayvanlar görebiliriz çocuklar. Ama bunların içinde en önemlileri bozayı, geyik, kutup ayısı, timsah, kartal ve kelebek gelir. Hep birlikte Amerika kıtasının bazı özelliklerini öğrenmiş olduk. Şimdi oyun zamanı. Ailenizle birlikte kıta tahmin etme oyunu oynamaya ne dersiniz? Bir kişi ebe olsun ve aklından tuttuğu bir kıtayı diğerlerine özellikleriyle tarif etsin. Orada yaşayan hayvanlar sıcak mı, soğuk mu, belirli özellikleriyle anlatsın. Diğerleri kıtayı tahmin etmeye çalışsın. Doğru bilen kazanır. İyi eğlenceler.